Selamun aleyküm arkadaşlar. Ford Focus 2008 dizel aracımızın şanzıman yağ değişimini yapacağız. 2008 model 198 binde arabamız. Manuel şanzıman, 3 litre yağ alıyor şanzımanımız. Allah bismillah diyerek değişmeye başlayacağız. Alttan kartel muhafazamızı sökerek başlayacağız. Kartel muhafazamızın vidalarını sökerek başlıyoruz. Evet arkadaşlar, kartel muhafazamızı söktük. Şanzımanımız bu. Şanzımanın yağ seviye tapası bu. Şanzıman yağ değişiminde, motor yağ değişiminde biraz yağlanmış. Kartel muhafazası, şarj motoru, klima motoru biraz yağ temizlik istiyor. Bura yağ tespit tapası sökeceğiz. Yağı oradan dolduracağız. Yağ boşaltma tapamız da şurası. Şuradaki civatı. Tapa. Boşaltma tapamız parmağımın olduğu yerde. Yağ tespit seviye tapası da bura. Önce bir yağımızı boşaltmayı deneyelim. Bu arada temizlik de şart. Şanzıman yağı kastrol için aldığım 75 VF şurada Ford için yazan manuel şanzıman yağı bu. Şöyle ucuna da bir hortum taktım üstten. Normalde sanayide pompayla doldurulan yağı ben hortumla üstünde doldurmaya çalışacağım.
8'lik alyanımızı yağ tespit tapasını açmak için uzatma kullanarak bir boruyla açmaya çalışıyorum. Tapamızı gevşettik. Yağ boşaltma işlemi devam ediyor arkadaşlar. Sizin için çıkan yağla koyacağım yağın rengini de kıyaslama yapacağım. Yağın süzülmesini bekliyorum. Bu arada şurada aks başlarında da yağ kaçağı olup olmadığını kontrol etmenizi tavsiye ederim. Şu gelen aksin bölükü de akis keçelerinde kaçak yoktur. Normalde 3 litre yağ şanzıman, manuel şanzımanlarda 3 litre manuel şanzıman yağı alması lazım. Yağ boşalma işlemi devam ederken aradaki sızıntı üstten yağ tapası, doldurma tapasına aynı anda yağ tespit tapasıyla doldurma yeri aynı. Buraya rahat ulaşabilmek için hava filtresini sökmemiz gerekiyor. Bunun için şu kelepçeyi gevşetiyoruz. Şurayı çıkartıp şuradaki tabi hava filtre çakını da çıkarttıktan sonra hava filtresini söküp alacağız. Yağımızın şu uç honi kısmına hırdavatçıdan aldığımız yaklaşık 10 milimetre çapında şu honiye ısıtarak geçirdik. Yağ dolu tespit civatası tapasını söktüğümüz yerden geri üst taraftan şu yağı doldurma işlemini başlatacağız. Arkadaşlar, yağ boşaltma tapası akisle aynı hizada. Tapayı takmadan önce tapanın etrafını temiz bir bezle temizliyoruz.
Hiç kaptırmadan tapamızı yerine takıp elle boşluğunu alıp alyenle tekrar sıkıştırarak yağ doldurma işlemine geçeceğiz. Bu arada arabanın altında hem çekim yapıp hem çalışması zor olduğu için bazı ekran görüntüleri bozuk çıkabilir. <clears throat> Tabanın iyice sıkışmış. Kapattığımıza emin olmak için biraz daha kuvvet uyguluyoruz. Bu arada şurada göstereyim. İzaltaş'ın 8'lik alyeni. Evet. Şu çıkan yağımız arkadaşlar. Çıkan yağımız. Şanzımandan boşalttığımız çıkan yağ. Şu da koyacağımız yağ. Berraklığına bakın. Aradaki fark. 2008 model aracımızın manuel şanzımanından çıkan koyacağımız yağ. Bu da çıkan yağ. Castrol Transmax manuel 75V Ford Focus istediği değerlere uygun şanzıman, manuel şanzıman yağı. Çıkan yağımız da videoda gözüküyor mu? Karıştırdıkça bile rengi değişiyor. Yağ doldurma işlemine başlıyoruz. Yağ doldurma işlemini tamamladık arkadaşlar. Tapadan göründüğü gibi sızana kadar dolduruyoruz. Yağ seviye tespit tapasından sızana kadar dolduracağım. Doldurduktan sonra tapayı kapatıp temizlik işlemine başlayacağım.
Hazırladığımız hortumu yağ tespit deliğinden sokuyoruz. Üstten yağ birinin yardımıyla yağ dolduruyoruz. Çevir bakayım. Yağ akmaya başladı. Yağ akana kadar biraz daha devam edip tapamızı kapatacağız. Evet, yağ sızıntısı seviye tapasından buradan akana kadar yağ doldurup tapamızı taktık. Tapamızın da gevşeyip yağ boşalması için tekrar sıkıca kapandı. Emin olacağız. Şanzıman, manuel şanzıman yağ değişimi böylelikle bitmiştir. Hayırlı olsun. Yaklaşık 2,5 litre yağ aldı.